Merhaba, ben iç hastalıkları uzmanı Doktor Bedia Güleryüz. Koronavirüsle mücadelede lütfen evinizde kalın.
Ben Doktor İsmail Hakkı Aktaş, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Covid-19'un yaptığı etkileri hepimiz duyuyoruz. Bu nedenle evde kalmaya gayret edelim. Çok acil olmadıkça dışarı çıkmayalım. Çocuklarımızı çok sevdiğimizi biliyorum. Onları korumaya gayret edelim. 14 maddelik kurallarımızı uygulayalım, temiz tutalım, sokağa çıkarmayalım.
Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Elif Baktıroğlu. Covid-19 salgından hepimizin haberi var. Lütfen özellikle yaşlılar, hamile gebeler, acil bir şey olmadığı müddetçe evinizden çıkmayın ve evinizde kalın.
Merhaba, ben doçent doktor İsmail Boyraz, fizik tedavi uzmanıyım. Covid'den asla korkmayın ama tedbirinizi elden bırakmayın asla. Covid'e karşı çok güçlü ajanlarımız var. Ozon, glutatyon ve C vitaminleri. İhtiyaç olduğunuzda her zaman yanınızdayız.
İsmim Leyla Arslan, Deva Park Tıp Merkezi'nde çalışıyorum. Fizyoterapistim. Biz sizin için çalışıyoruz, siz bizim için evde kalın.
Merhabalar, Büşra Koca ismim. Deva Park'ta çalışıyorum fizyoterapist olarak. Biz sizler için çalışıyoruz. Lütfen sizler de evinizde kalın, sevdiklerinizle bizim için.
Eczacı Tunahan Zengin, Deva Park Hastaneleri Yönetim Kurulu üyesiyim. Öncelikle tüm vatandaşlarımızın Sağlık Bakanlığı'nın 14 temel kuralına uymaları gerektiğini iletiyorum. Biz burada sizler için çalışıyoruz, siz de bizler için evinizde kalın.
Doktor Oğuzhan Zengin, iç hastalıkları hekimiyim. Deva Park Hastanesi yöneticisiyim. Siz değerli hastalarımızın öncelikli olarak hedefimiz evlerinizde kalmanız. Fakat evlerinden çıkmak zorunda olan, tedavi veyahut da daha farklı bir şekilde hastanemize başvurmak isteyen hastalarımız için de günlük 3 sefer olmak üzere sterilizasyon, dezenfeksiyon işlemleri uygulamaktayız. Hastanemizin girişinde bütün hastalarımızın maske takımını, maskeli olmayan hastalarımıza maske temini, el dezenfeksiyon işlemleri yapılmaktadır. Ateşleri ölçülmektedir. Ateşleri olan hastalarımızın tamamen izole edilmektedir. Hastanemizde aynı zamanda yakın teması minimuma indirdik. Bütün oturma düzenleri, poliklinik önlerindeki çalışma saatlerimiz vesaire hepsini yayılımlaştık. Hiçbir burada kurumumuza müracaat eden hiçbir hastamız hiçbir diğer hastalarla muhatap olmadan muayenesine olup gidebiliyor. Sizler önceliğimiz evlerinizde kalmanız. Fakat evlerinizde kalmadığınız durumda mümkün oldukça dikkatli olan kurumları tercih etmeniz. Biz buradaki bütün hastalarımıza el dezenfeksiyon açısından el dezenfektan ürünleri de hediye ediyoruz. Siz de sağlığınıza sahip çıkın yeter. Biz bugün itibariyle de olsa, yarın da olsa sizlerin sağlığı için en büyük çabayı sarf edeceğiz. Sizler evde kalmaya çalışın. Tedavisi açısından yapılamayan veyahut da daha farklı bir noktada o durumda olan bir hastalarımız için, ileri yaş hastalarımız için Görüntülü veya telefon üzerinde görüntülü konuşma noktasında sistemimizi de kurduk. Bütün hastalarımızın tedavi bu dönemde tedavi hizmetlerinde aksatmadan her türlü hizmeti sağlamakla mükellefiz. Sizlere bu desteği vermekten gurur duyuyoruz. Önemli olan sizler sağlığınızda dikkat edin. Bizler tamamen elimizden gelen bütün her şeyi sağlamaya hazırız.